Arkadaşlar merhaba.
Emirciğim, bugün ne yaptık dersimizde?
Nişasta.
Mısır nişastasıyla unu e, suyu karıştırdık. üçe bir ölçüsünde. Çok güzel bir deney yaptırdı öğretmenimiz, değil mi Emir? Bizim de çok hoşumuza gitti. Sizle paylaşmak istedik. Göster bakalım bir nasılmış. Bunun adı oblikmiş.
Böyle içindeki şeyini alıyorsun.
Evet.
Böyle elinle
Şöyle dokunduğumuzda sert, değil mi?
hı.
Avcumuzla alıp sıktığımızda ama, ama akışkan bir hale gibi, bakın akıyor nasıl.
Böyle sıktığımızda böyle sıktığımızda akıyor. Elimize alıp sıktığımızda akıyor arkadaşlar.
Evet. Almaya çalış bakalım bir. Evet, gördünüz mü? Ama dokunduğumuzda sert. Yumruk at bakalım bir, atamıyorsun değil mi? Bak ne kadar sert. Ama elimize aldığımızda, evet, sen bence çok sert değil dedin ona.
Ben, ben bunu yumuşak dedim. Hı hı.
Değil mi?
Çok sert. Hem aslında herkese çok sert geldi ama bana hiç sert gelmedi.
Evet.
Yani benim elim çok, benim elim, benim elim çok, benim elim çok, arkadaşlar benim elim çok, benim elim çok güçlü olduğu için ama acıtmadı derste.
Ama şöyle avucunu alıp sık bakalım bir nasıl akıyor gösterelim. Biraz gıda boyamız olsaydı bunu renkli yapardık. Güzel olurdu Emir. Evet. Bakın şu an nasıl akıyor.
Arkadaşlar çok güzel akıyor.
Evet, avucunu al bakalım böyle. Alamıyor musun?
Yok. Hayır.
Sert çünkü, değil mi?
Hı hı.
Dur ben sana yardım edeyim. Ah, al bakalım. Bakın. Ama böyle yaptığınızda da akıyor.
Bunu yaptığımızda akıyor.
Güzel, değişik bir şey oldu.
Aynen.
Hı. Nişasta deneyi.
Elim kirlendi arkadaşlar. Bakın.
Evet, yıkarız anneciğim, elini, önemli değil.
Yıkayacağız. Hadi bay bay.
Siz de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bence bunu güzel, eğlenceli bir şey oldu, değil mi Emir?
Evet. Hadi bay bay arkadaşlar.